Burası babamın Gazlıgöl'deki bahçesindeki yeri. Burası Gazlıgöl. Burası bahçe. İçinde bulunduğumuz konteyner. Bu babam.
Salih.
Bu annem. Burası konteynerin içi. Burası konteynerin içi. Bayrama buraya geldik. Şu çekyat, şu gördüğünüz çekyat. Önceden yıllardır benim odamdaydı. Bu çekyatla birçok fotoğraf çektim ben. Onlar, o fotoğraflar Afyon'da benim odamdaki fotoğraflar. Ben o fotoğrafları burada çekmedim. Ben yıllardır bu konteyner içinde yaşamıyorum. Ben şantiyede çalışmıyorum. Ben Afyon'daki evimizde yıllardır ders çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ben yıllardır işsizim. Ben yıllardır şantiyede çalışan bir mühendis değilim.